Parantez açma ve işaret çarpımı ile devam edelim. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken sayının işaretiyle işlem sembolü yan yana geldiğinde parantez kullanılır. Hemen örneğimizi inceleyelim. on beş eksi, burada eksi işlem sembolü olarak kullanılmış. Hemen yanında da on üç sayısının işareti olan eksi yer almış şu şekilde. Biz de karışıklığı önlemek için hemen eksi on üç sayısını parantez içine almışız. Bu şekilde iki işaret yan yana geldiğinde karışıklığı önlemek için parantez kullanabiliriz. Peki sonrasında ne olacak derseniz, biz buradaki iki yan yana gelen iki işareti çarparız. Onların yerine tek bir işaret yazarak işleme devam ederiz. Tamam, işaret çarpımı nasıl oluyordu peki? İşaret çarpımı şu şekildedir. Aynı işaretleri çarpıyorsak aynı işaretlerin çarpımı pozitif. Farklı işaretleri çarpıyorsak farklı işaretlerin çarpımı negatiftir. Yani eksidir. Şimdi buna göre yukarıdaki işlemi düzenleyelim. Oradaki parantezi açalım. on beşi yazıyorum. İki tane eksi yan yana gelmişti. Aynı işaretlerin çarpımı artı yapıyordu. O zaman artı diyorum ve on üç sayısını yazıyorum. Böylece parantezi açmış oldum. Şimdi size bir soru soruyorum. yetmiş beş eksi ya da artı olsun. Artı eksi elli. Böyle bir sayımız olsun. Bu şekilde e, işlem sembolü olan artıyla ellinin işareti yan yana geldi. Bu nedenle parantez kullandım ve ben bu parantezi açmak istiyorum. Bu durumda buradaki işaret, ortadaki işaret ne olacak diye size soruyorum. Bu durumda artı ile eksiyi çarparsak farklı işaretlerin çarpımı, hemen buradan bakalım. Farklı işaretlerin çarpımı eksi yapıyordu. Bu durumda ortadaki işaretimiz eksi olacak. Birinci örneğimizle devam edelim. Eksi on artı eksi otuz altı işleminin sonucunu bulmaya çalışan dört öğrencinin söylediği sonuçlar aşağıda verilmiştir. Buna göre doğru sonucu söyleyen öğrenciyi bulalım. O halde ilk olarak işleme başlayalım. Parantez var ve bizim parantezi açmamız gerekiyor. Artı ile eksi yan yana gelmiş. Buradaki iki işareti çarparak parantezi açabilirim. Buradaki iki işaret birbirinden farklı olduğu için çarpımları eksi yapar. Şimdi diğerlerini tekrar yazıyorum aynen. Eksi on vardı. İşaretleri çarptım, eksi yazdım ve otuz altı var. Şimdi işleme devam ediyorum. onun işareti eksi, otuz altının işareti eksi. İşaretler aynı olduğu zaman toplayarak aynı işareti yazıyorduk. Ve hemen bakıyorum hangi öğrencinin söylediği sonuç doğrudur. Eksi kırk altı ile Ahmet'in söylediği sonuç doğrudur.
İkinci soruyla devam edelim. Burada ilk olarak parantezleri açmamız gerekir. Eksi, eksi yirmi yedi. Buradaki işaretleri çarparsak aynı işaretlerin çarpımı artıydı. Daha sonra eksi ile artı yan yana gelmiş. Farklı işaretlerin çarpımı eksi yapıyordu. Şu şekilde yazıyorum. Şimdi parantezlerin açılmış halini yazalım. Artı yirmi yedi ve eksi kırk oldu burası. Parantezleri açtık. yirmi yedinin işaretine bakıyorum. Artı. kırkın işaretine bakıyorum. Eksi. İşaretler farklı olduğu zaman büyük sayıdan yani kırktan yirmi yediyi çıkararak büyük sayının işaretini yazıyorduk. Yani kırkın işaretini sonucun işareti olarak yazıyorduk. Bu durumda sonucumuz eksi on üç yapar. Şimdi yeni nesil soru kalıplarından olan üçüncü soruyla devam edelim. A yeşil karenin içine alındığında A olarak çıkıyormuş. A mor karenin içine alındığında ise eksi A olarak çıkıyormuş. Böyle bir modelleme verilmiş. Buna göre bu işlemin sonucunu bulmamız istenmiş. Şimdi eksi yüz sayısına bakıyorum. Yeşil karenin içine alındığında sonuç yine aynı çıkıyordu. O zaman burası şöyle yapalım. Şuradan yazalım. Bu yine eksi yüz olarak çıkacak. Şöyle yazıyorum. Daha sonra arada eksi sembolü var. Eksi işareti var. Yazıyorum. Ve kırk üç mor karenin içine alınmış. Mor karenin içine alınan bir sayı başına eksi alarak çıkıyordu. O zaman kırk üç sayısı da bu mor karenin dışına eksi kırk üç diye çıkacak. Yani aslında eksi kırk üç sayısı modellenmiş orada. Bu şekilde buradaki modeli işleme dönüştürebiliriz. İşleme dönüştürdüğümüzde parantezler kullanmış olduk ve ilk olarak parantezleri açmamız gerekir. Eksi yüzü aynen yazıyorum şu şekilde. Çünkü yüzün önünde başka bir işaret yok. Eksi yüz diye direkt çıkarabilirim parantezden. kırk üçün işareti var. Bir de arada işlem sembolü var. İkisi yan yana gelmiş. O zaman bunları çarpacağız. Aynı işaretlerin çarpımı artı yapıyordu. O zaman burası artı kırk üç oluyor. Sayılara bakıyorum. Sayılarımızın işaretleri birbirinden farklı. Farklıysa çıkarma yapıyorduk. yüzden kırk üçü çıkarıyorum. elli yedi ve büyük olan sayımızın işaretini, sonucun işaretini yazıyorum. Bu durumda bu işlemin sonucu eksi elli yedi yapar. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki eşitliklerde mor kare yerine eksi sembolü yazılıyor. Buna göre C yerine yazılması gereken sayıyı bulalım. E, işleme ilk satırdan başlayamayız. Çünkü ilk satırda hem B'nin değerini bilmiyoruz hem C'nin değerini bilmiyoruz. İkinci satıra baktığımda orada da A'nın değerini ve B'nin değerini bilmiyorum. Ama işleme üçüncü satırdan başlayabiliriz. Bu arada mor karelerin yerine de eksi yazalım ve işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Şu şekilde eksilerimizi yazalım. İlk olarak A'nın sonucunu buluyorum. Eksi yirmi dört Eksi eksi on işleminin sonucu A'nın değerine denktir. Eksi yirmi dört, burada ilk olarak parantezleri açalım. Eksi yirmi dört. İki tane eksi yan yana gelmiş. Bunları çarparsak aynı işaretlerin çarpımı artı oluyordu. Ve işaretler burada farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkarıyorum. Büyüğün işaretini yazıyorum. Böylece A sayısının değerini bulmuş oluyorum. A sayısı eksi on dörtmüş. Şimdi bulduğum bu A değerini gidiyorum. İkinci eşitlikte yerine yazıyorum. Şöyle yazalım. otuz eksi A gördüğüm yere eksi on dört yazıyorum. Ve buradan B sayısının değerini bulacağım. Şöyle kalemimizin rengini de değiştirelim. otuzu yazdım. İki tane eksi yan yana geldiği için aynı işaretlerin çarpımı artı yapıyordu. Çarpıyorum onları. Artı on dörtten bu işlemin sonucu kırk dört oldu. Yani B'nin değerini de bulmuş olduk. B de kırk dört. Şimdi de bu kırk dört değerini gidiyorum. Birinci eşitlik değerine yazıyorum. kırk dört diye. Yine kalemimizin rengini değiştirelim. Şu şekilde. Eksi on altı, eksi kırk dört oldu orası. İşaretlerimiz aynı. on altının işareti eksi, kırk dördün işareti eksi. İşaretler aynı olduğu zaman sayıların işaretine bakılmaksızın sayıları topluyorduk. kırk dört ile on altıyı toplarsam elli dört, altmış. Önce on ekledim, sonra altı ekledim ve ortak işareti de sayının başına yazıyorum. Bu durumda C sayısının değeri, yani C yerine yazılması gereken sayı eksi altmış yapıyormuş.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.